Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kadayıf tatlısı tarifim var. Marketten aldığımız hazır kadayıf nasıl daha lezzetli yapılır, şerbet ayarı nasıl yapılır, bütün önemli püf noktalarıyla sizlere anlatacağım. İsterseniz lafı fazla uzatmadan şimdi yapım aşamasına geçelim. Bir marketlerden aldığım bir paket kadayıfı gördüğünüz gibi bu şekilde iki yüz gram kadayıf aldım. Burada tarifini yazıyor arkadaşlar. Şerbet ayarını değiştirmiyorum. Paketin üzerinde ne yazıyorsa aynen onu uyguluyorum. Bu paketin üzerinde beş yüz gram yazıyor. Yani iki buçuk su bardağı şekeri ve iki buçuk su bardağı suyu üzerine tencerenin içerisine alıyorum. İçine bir dilim limon atıyorum. Şekeri güzelce karıştırdıktan sonra ocağımın üzerine alacağım. Sararıncaya kadar kaynatıyorum. Yani bir on on beş dakika yeterli geliyor. Şimdi en önemli yeri burası arkadaşlar. Kadayıfımızı lezzetlendiren tereyağıdır. iki kaşık tereyağını eriteceğim. Kadayıfımı da uygun bir kabın içerisine alıyorum. Paketinden çıkartıp tepsinin içerisine alacağım. Bir on on beş dakika kadar fırınımda kızartacağım. Tereyağını üzerine döktükten sonra tabii ki. Fırınlarda değişiklik olabiliyor. Bu yüzden siz mutlaka kontrollü bir şekilde kızartın. Zaten kadayıfımız kızarmış oluyor alırken. Başka fırınlarda belki daha çabuk kızarabilir. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi tereyağını her yerine gelecek şekilde üzerine ilave ediyorum tatlımızın. Tatlımıza lezzet katan burasıdır arkadaşlar. Mutlaka tereyağı dökelim. Gerçekten çok güzel, çok lezzetli oluyor. Yaptığınız zaman eminim siz de bir daha vazgeçemeyeceksiniz. Tereyağının da köpüğünü mutlaka alalım. Kesinlikle köpüğün üzerine koymayalım arkadaşlar. E, fırında kızartacağımız için üzerinde yanık görüntüsü olabilir. Bakın ben almıyorum. Tavamın dibinde kaldı. Bakın bunları koymayalım. Şimdi kadayıfımı kızarması için fırına gönderiyorum.
Şerbetini de sizlere bir göstermek istedim. Gördüğünüz gibi hafif sararmaya başlamış. Şerbeti bir kenara soğuması için almıştım. Tatlım da fırından çıktı arkadaşlar. Tatlımız sıcak, şerbetimizi de ılık bir şekilde üzerine döküyoruz. bir saat, bir buçuk saat dinlendirdikten sonra tatlımız servise hazırdır. E, tarifimi beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Ee, sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Gördüğüm zaman hemen dönüş yaparım. Şimdi şerbetin tamamını tatlının üzerine ilave ediyorum. Az önce de söylediğim gibi tatlımız fırından çıkınca hemen sıcaklığı ile şerbetimizi ılık bir şekilde üzerine döküyoruz. Bu şerbetin tamamını çekiyor. Ve çok güzel oldu bu tatlı arkadaşlar. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Birebir tarifime uyarsanız eminim siz de çok seveceksiniz bu tatlıyı. Şimdi tatlımın şerbetini çekmesi için bir kenara alacağım. Gördüğünüz gibi tatlımız tamamen şerbetini çekti. Şimdi servisine geçiyorum. İsteğinize göre kaymak, dondurma, ceviz, antep fıstığı ile süsleyebilirsiniz. Orası sizin arzunuza kalmış. Bakın yakından bir göstereyim sizlere. Tamamen çekti şerbetini ve çok güzel oldu. Ben dondurma ile servis yapacağım. Üzerine de birazcık antep fıstığı atıyorum. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Tarifimin de sonuna geldim. Yakından da bir göstereceğim sizlere çatalla alıp. Tekrardan afiyet olsun ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.